Bir gün annemi üzüntülü gördüğümde ne olduğunu sormuştum. Eski bir komşumuz vardı, Ayşen Teyze. Annem onun oğlunun düğününe gitmişti. Hatta giderken bana da takılmıştı. Artık sıra sende. Öyle ki o çiftin düğün davetiyelerini dahi çok beğenerek saklamıştı. Efendi bir çocuktu Ayşen teyzenin oğlu Mehmet. Ben de tanırdım. İşte bizim Mehmet. O büyük aşkla evlendiği eşinden ayrılmış. Annemin o günkü üzüntü kaynağını da aldığı bu habermiş meğer. Ben de merak ederek o aşkı bitiren nedeni sordum. Peki neden ayrılmışlar? Sevgileri bitmiş. O ne saçma şey ya. Sevgi biter miymiş? Ne bileyim oğlum. Ayşen teyzenin dediği o. Sevgileri bitmiş. Birbirlerine yanlış yapmak yerine bitirmeyi tercih etmişler. O gün dalıp dalıp bu cümleyi düşündüm. Sevgileri bitmiş. Mümkün müydü böyle bir şey? O akşam seninle görüştüğümüzde bunu sana da anlatmıştım. Bizim de sevgimiz biter mi bir gün? Senin biter mi bilmem ama benim günden güne artıyor demiştin bana. O hafif sitemli bakışlarını da hiç unutmuyorum. Bugün görüyorum ki bazı kişilerin sevgisi sahiden bitebiliyormuş. İlişkinin başlarında gösterdiğimiz o fazlasıyla özenli tutumlar yok oluyormuş zaman geçtikçe. Zaman geçtikçe o çok sevdiğin kişiye iyiden iyiye hoyratlaşıyormuşsun. Bir annem kaldı yanımda. Bu anlattığım hatıramdan geriye. Sevgisi bitenler hepsi çekip gitti. Ellerimi göğe açıp yakarıyorum şimdiler. Rabbim sen bizi sevgisi daim olan kullarından eyle.